Su arıtma cihazı seçimi yaparken bulunduğumuz bölgeye ya da şehire göre bir seçim yapmamız çok da önemli bir detay değildir. Su arıtma cihazı seçimi yaparken bölgemizdeki suların çamurlu ya da çamursuz, çok aşırı kireçli ya da daha az kireçli ya da basınçlı ya da daha az basınçlı olması gibi özellikleri göz önünde bulundurmalıyız. Evimizde akan suların basıncı düşük ise pompalı bir su arıtma cihazı seçimiyle bu kısmı geçebiliriz. Ya da bölgemizde çamur akıntısı çok fazla ise cihazımızın önüne ekstra bir çamur filtresi, yani ekstra bir tortu filtresiyle güçlendirebiliriz. Bölgemizde kireç çok fazla ise ters yıkamalı, yani otoflaş özelliğine sahip, her çalıştığında kendini otomatik yıkama özelliğidir bu. Bu özelliğe sahip bir ürün satın alabiliriz. Son saydığım otoflaş, yani ters yıkama, kendini otomatik yıkayabilme özelliği sadece Lux Plus dijital modelimizde mevcuttur.